Herkese merhaba, Onur Kemal Koç ben. Gençlerin kariyer, kültürel ve kişisel gelişimleri adına içerikler paylaşmaya devam ediyorum. Takipçilerimizden Nurullah'ın önerisiyle mülakat serimizin on üçüncü videosunu grup mülakatı ve vaka analizi çalışmalarına ayırdık. Vaka çalışmalarıyla ilgili size bilgiler aktaracağım. Bir video içeriği olarak birinci aşamada grup mülakatı nedir, neden uygulanır vesaire onları konuşacağız. Sonra grup mülakatları nasıl karşınıza çıkabilir, onlardan bahsetmek istiyorum. Grup mülakatında genelde özellikle Türkiye'de vaka çalışması, vaka analizi, business study, case study falan isimleriyle görebilirsiniz. Panel interview şeklinde karşınıza çıkabilir. Bunlar oluyor. Onlarla ilgili bir size bilgi aktarayım istiyorum. En son aşamada da size genel olarak bu konuda tavsiyelerimi aktaracağım ve olaysız bir şekilde inşallah dağılacağız. Şimdi grup mülakatı nedir? Ne işe yarar? Niye kullanılıyor? Onu bir gelin beraberce konuşalım. Neden grup mülakatı? Grup mülakatı şirketteki bir pozisyon ya da benzer pozisyonlar için, örneğin stajyer alımları yapılacaktır. Birçok aslında benzer stajyer pozisyonlar için değerlendirme yapılıyor olabilir. Yeni mezun M T programlarında sıkça rastlanabiliyor bunlara ya da bazen sadece bir pozisyon için birden fazla adayın, çok sayıda adayın kimi zaman birlikte gözlemlemek ve o adayları ortak değerlendirmek için kullanılan bir mülakat yöntemi. İşverenlere aslında epey fayda sağlıyor. Çünkü adaylarla birebir yaptığınız, one to one yaptığınız mülakatlarda bazen adayın soft skill'lerini tam olarak gözlemleyemiyorsunuz. Tam olarak ölçemiyorsunuz ya da adaya iş yaşamındaki bir durumu gerçek bir şekilde bir simülasyon şeklinde aktaramıyorsunuz. Ama grup mülakatı size bu imkanı sağlıyor. Bir de grup mülakatı sayesinde mesela birebir mülakat yapacak olsanız bir pozisyonla ilgili kısa listeye düşürdükten sonra belki beş on kişiyle görüşebileceksiniz. Ama grup mülakatlarında bazen farklı gruplar halinde, altışarlı yedişerli gruplar halinde on grupla bu işi yapsanız yetmiş kişiyi değerlendirmiş oluyorsunuz. Grup mülakatları vaka analiziyle birlikte iş hayatındaki gerçek durumlara, gerçek böyle enstantanelere yönelik aslında bir simülasyon sağlayabiliyor. Bu açıdan çok avantajlı. İletişim, grup içi davranışlar, problem çözme, liderlik, uyum sağlama, hızlı karar verme, süreye bağlı kalarak karar verme, kısıtlı zamanlarda baskı altında karar verme, birlikte çalışmaya yatkın bir collaboration dediğimiz soft skill'ler özellikle, zaman yönetimi, sunum yapma vesaire vesaire gibi aslında birçok soft skill'i ölçmede faydalı. Farklı partileri, farklı böyle dış, farklı oluşumları bir noktada buluşturabilme, orta noktayı bulabilme, uzlaşı sağlayabilme, win-win, kazan kazan durumları yaratabilme gibi gibi aslında uzlaşı konularında vesaire gözlemlemeler yapmanız için çok çok iyi. Rekaberlik ne demek? Hem rekabet ettiğiniz kişilerle beraber çalışabilmek demek diye düşünelim. Bu rekaberlik kavramı aslında iş hayatı için çok önemli. Çünkü siz bazen aynı departmanda çalıştığınız arkadaşlarınızla da hep ortak amaca ilerliyor şirketi için ortak bir hedefe doğru koşuyor olsanız da onlarla da rekabet içinde olabiliyorsunuz. Çünkü iş hayatı, özellikle kapitalizm biraz vahşi. Yükselecekse bir kişi, terfi alacaksa, daha fazla kazanacaksa, daha fazla prim alacaksa çoğu zaman biraz da kendi içinizdeki rekabetten de beslenebiliyor. Onun için bu rekaberlik kavramını daha ilk dakikalarda adaylara tabii bu adaylara iletebilmek adına da gerçekten iyi olduğunu düşünüyorum bu yönde. Ama bir olumsuz tarafı da var mı? Bence var. E, M T'lerde böyle stajyer mülakatlarında ya da az tecrübeli kişiler çok bunu dert etmiyor olabilir ama şöyle düşünün. Diyelim ben on yıldır sektördeyim. Belli başlı şirketlerde çalışıyorum. Başka bir şirkete başvurmak istiyorum ve grup mülakatı istiyorlar. Zaten o rol için büyük ihtimal sektörden çoğumuz birbirimizi tanıdığımız için bir anda bir firmanın mülakatında aynı tanıdığımız kişileri ya da ortak arkadaşlarımız olan kişileri görebiliriz. E bu da neye yol açıyor? Onur şirket değiştirmek istiyor veya Onur da gitmiş bu pozisyona başvurmuş gibi. Aslında gizlilik içinde yürüyebilecek süreçler birazcık daha halka açık gibi oluyor. Çünkü o sektör küçük oluyor çoğu zaman ve o sektördeki kişiler de gidip işte ben Onur'la tanıştım sizin şirketten, o da benimle aynı pozisyonda mülakata girdi dese o bizim şirket, benim çalıştığım şirkete de yayılabilir gibi gibi böyle aday gizliliği açısından biraz daha senior kişilerde problem oluşturabiliyor. Onun için ben genelde seniorların olduğu mülakatlarda pek grup mülakatına rastlamadım. Genelde daha dediğim gibi yeni mezunlar, stajyerler için vesaire uygulanıyor. Ben de onun için zaten bu kanalda buna yer vermek istedim. Grup mülakatları nasıl uygulanıyor? Aslında grup mülakatları çok genel anlamıyla bir vaka analizi çalışmasıyla kombinleniyor. Ama illa vaka analizi olacak mı? Adayları böyle bir masanın etrafına toplayıp soru sorarak da olmaz mı bu iş? Olabilir. Yurt dışında özellikle böyle daha çok tercih edilebiliyormuş bu tarz şeyler ama benim Türkiye'de girdiğim neredeyse her grup mülakatında bir vaka analizi, bir business case çalışması vardı arkadaşlar. Vaka analizi olmadan e, sorulabilecek sorulara birkaç örnek yazdım. Her türlü soru sorulabilir bu tarafta. Mülakat serimize bakabilirsiniz. Onların hepsini hazırlıklı gitmek lazım. Bazen de vaka analizi öncesinde ortamı böyle ısındırmak için icebreaker diyoruz ya, birazcık böyle bir small talk da dediğimiz, herkesin böyle bir kendini birazcık daha tanıtıp rahatlaması adına da sorular sorulabiliyor. Özellikle onlarda kendini gruba tanıtır mısın? Grup dediğimizde işte genelde altı yedi tane aday oluyor bir vaka analizi çalışması yapılacaksa e, ve jüri dediğimizde işte işverenlerden oluşan, işverenlerin departmanlarında, farklı departmanlarında çalışan, sizi gözlemleyecek kişiler, bazen de işte hiring manager, işe alan yönetici de bunların arasında olabiliyor arkadaşlar, bazen olmuyor. Onlar sonraki aşamadaki mülakatlara gidiyor. Gruptakileri biraz tanımış oldun. Sence neden buraya en uygun aday sen olabilirsin? Mesela güzel bir soru. Herkes dinledikten sonra, birbirini gördükten sonra bakalım daha vaka analizine geçmeden önce grup içindeki kızıştırmaları böyle arttırmak için, biraz böyle çomak sokmak için arı kovanına bu sorular tercih edilebilir. Bu gruba göre en güçlü ya da en zayıf özelliğin ne olabilir soruları. İşte grupça vaka analizi çalışmasına şimdi geçseniz sence hangi rolü üstlenirdin? Lider mi? Uyum sağlayan mı? Sunucu mu? Pasif kalan mı? İkna edilen mi? Vesaire gibi gerçekten böyle ortamı kızdıracak sorular size sorulabilir. Bunlara da hazırlıklı gitmekte fayda var.
Gelelim grup mülakatında vaka çalışmasına. Business case nasıl oluyor bu tarafta? Genelde tabii değişebiliyor bunun formatı. Kuruma göre çok değişiyor hatta. Adaylara üç dört sayfalık bir fasikülle, bir böyle önümüze çıktığıyla birlikte sektörden, o sektöre özgü genelde bir problem, bir satış fırsatı, bir pazarlama kampanyası ya da bir durum aktarılıyor. Önce herkesin on dakika on beş dakika süresi değişebiliyor. Kendi kendine bir okuması, analiz etmesi amaçlanıyor. Buna teşvik ediliyor. Ondan sonra herkesin yine kendi görüşünü aktarması bekleniyor ve grupça tartışın deniyor. En doğru aksiyon, buradaki en doğru çözüm önerisi, en doğru atılacak adım için bir yirmi dakika, yirmi beş dakika, bazen daha az, bazen daha fazla tartışın kendi içinde diyor. Ama diyor şunu unutmayın. En sonunda süreniz bittiğinde bir tane öneriyle geleceksiniz, bir tane fikirle geleceksiniz ve bunu da sunum yapacaksınız. Bize sunacaksınız jüriye. Az önce aktardığım gibi jüri derken o işverenlerin çeşitli departmanlarından oluşan profesyonellere bunları sunacaksınız deniyor. Bazen PowerPoint'le kısa bir sunum da hazırlayın denilebiliyor, süreyi biraz daha uzun tutup. Bazen de sözlü olarak bize notlarınızı aktarın, sunum yapın denebiliyor. İşte beş dakika olsun, üç dakika olsun kısaca bir sunum yapın, bizim sorularımıza cevap verin şeklinde ilerlenebiliyor. Şimdi burada değerlendiren firmanın jürisi bu aşamaların tümünde sizi gözlemleyebiliyor odanın içinde bulup. Ya da okuma kısmında, bazen de tartışma kısmında odadan ayrılıp sizi yalnız bırakabiliyor. Ya da kritik olan sizi yalnız kaldığınıza düşünmeye itebiliyor. O sırada sizi işte kamerayla, ses cihazlarıyla vesaire gözlemliyor ya da dinliyor olabiliyorlar arkadaşlar. Şimdi gerçi bu K V K K'lar falan çıktıktan sonra bunlarla ilgili önden sizden consent, yani açık rıza almaları gerekiyor. Ama yine de dikkat edin, siz bir şeylere başvururken imzalamışsınızdır. Sizi gerçekten o sırada görüntünüzü alıp e, grupça sizi dinliyor ve nasıl tartıştığınızı görüyor olabilir. Çünkü jüri olmadığı zaman adaylar bir tık daha vahşi olabiliyor birbirlerine karşı e, ya da gerçek performansını göstermemeyebiliyor gibi gibi bu şeylerde de böyle bir oyuna gitmiş olabilirler. Aman dikkat edin arkadaşlarım bu tarafta tartışırken. Şimdi grup mülakatı ve vaka çalışmasıyla kombinlendiğinde nasıl benim tavsiyelerim olur? Size onları aktarmak istiyorum. Şöyle, kurum kültürüne dikkat edin. Bunu ben çoğu videoda görmüyorum. Çoğu iş hayatına dair tavsiye ya da mülakatlara yönelik tavsiyeler veren kişiler bu konuya çok o kadar değinmiyor. Ama ben bu kadar büyük büyük yazmaya çalıştım. Şimdi bakın, ben Mercedes'te mülakatlara girdim. Alman şirketi, zaten üretim şirketi, mühendislik şirketi, ayrı bir yapısı var. Coca-Cola'nın business case'lerinde böyle bir grupların yarıştığı bir yarışmada şampiyon olmuştuk grupça. Ona girdim, işte bir pazarlama şirketi ve aynı zamanda Amerikan ya da uluslararası diyebilirsiniz artık, bir ayrı bir şirket. E, Microsoft'ta ben hem satış tarafında stajyerliğe girerken hem de ondan sonra özel M A C programıyla Orta Doğu ve Afrika bölgesinde adaylarla yarışırken çeşitli grup mülakatlarına girdim. E, satış şirketi Microsoft ve aynı zamanda da yine uluslararası bir şirket ve teknoloji şirketi. Bakın farklı sektörler, farklı alanlar. Onlar için Hepsinde farklı bir yoğurt yiyiş tarzı oluyor firmaların, ekiplerin ya da o pozisyondan beklentinin. Onun için sizin tek bir doğru cevap ya da tek bir e, durumla hepsini birden kabul almanız, böyle farklı işte Türk şirketlerinde yapılıyorsa bu farklı bir kültür oluyor biliyorsunuz. Hepsine yönelik aynı tarz bir e, takım çantasıyla o mülakata katılmak biraz garip olabiliyor. Ha, şunu diyebilirsiniz: ben kendim olayım abi. Kendim gibi davranayım ve kim beni seçerse, kime uygunsam onunla devam edeyim. En iyisi bence o zaten. Ama hani taktik yapacağım diye de böyle tavsiyeleri alıp böyle bazen kafanızı çorba yapıyorsunuz. Gidiyorsunuz mesela bir Japon şirketinde hiç o Japon kültürüne sahip şirket hiç geçmeyecek hal ve tavırlarda bulunuyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki aa, vaka çalışmalarında böyle yapmak gerekmiyor muydu? Neden ben başarısız oldum? Hani dediğim gibi kurum kültürü ve o kurumun içindeki o departmanın, o işin kültürü çok başka olabilir. Satışın kültürü başka, satın almanın farklı, iç denetimin farklı, finansın farklı, marketingin farklı. Bunları unutmayalım sevgili kardeşlerim. Şimdi mülakat öncesinde girdiniz odaya diyelim. Benim öyle olmuştu mesela Microsoft'ta. E, ve o an kimse yoktu daha odada jüri olarak değerlendirebileceğimiz işveren kanadında. Ve insanlar kaynaşmaya başlıyordu. Ben de çeşitli sorular sordum. Ben de muhabbet etmeye çalıştım. Mesela benim mülakatlarımda, Microsoft mülakatlarımda işe alınırken özellikle hatırlıyorum. dört kişi Amerika'da okumuştu. O dört kişi Amerika'da okuduğu için New York'ta, Chicago'da falan sanırım o tarzda. E, Boston tarafı olabilir. Onlar kendi aralarında mesela bir Amerika muhabbeti çeviriyordu ve o arkadaşlar artık ortak nokta oluşturmuştu. Ben onları gözlemledim. Vaka çalışması sırasında da onlar birbirlerinin fikirlerine daha da yatkın oluyordu. Daha da birbirlerini destekliyordu. Çünkü daha ortak bir kültüre sahip olduklarını düşünüyordu. Onun için önden böyle tanışıp kaynaşıp ortak arkadaş, ortak nokta falan yakalarsanız o kişiler sizi e, vaka çalışması sırasında daha çok destekleyebilirler arkadaşlar. Yine aynı şekilde benim Microsoft'ta satış mülakatlarında stajyerken girdiğimde Boğaziçi'li vardı üç dört tane. Onlar bir Boğaziçi muhabbeti çevirmişti. Hatta Bilkent'le de aralarında sizin okul bizim okul diye böyle sohbet ediyorlardı. Ben yine onların da içinden böyle bir tık dışarıda kalmıştım. Ama sonunda ne oldu? Sonunda o gruptan ben çıktım. Onu da artık ayrı bir konu. O da bana yazar arkadaşlar. Ama yine de ben bunu tavsiye olarak size aktarmış olayım. Durumu size verilen, yani o fasiküllerdeki, işte o çıktılardaki üç dört sayfa, beş sayfa, bazen daha kısa durumu çok iyi bir şekilde okuyun. Heyecanlanmayın. Önemli yerlere mutlaka not alın. Not, ayrı bir yere not alabiliyorsunuz. Ya da not alamıyorsunuzdur. Elinizde bir kalem varsa mutlaka böyle altını üstünü çizin. Factual konuları, yani bir yoruma açık değil de çok net. Mesela satışlar yüzde yirmi düştü. Artık bu yoruma açık değil. yüzde yirmi düşmüş. Bu factual bir bilgi. Hani bu bir gerçek artık, yani yoruma açık değil gibi düşünün bunu. O tarz noktaları böyle yuvarlak içine alın ve onları kazıyın aklınıza. Daha analitik bir yaklaşımla birlikte Siz karşı tarafı, yani diğer adayları da ikna etmeniz gerektiğinden bu tarz factual noktalarla ilerlemeniz gerekiyor. Yoksa ben böyle düşünüyorum, sen böyle düşünüyorumla altı yedi tane parlak genç pek işin içinden çıkamayabiliyorlar. Ama senin düşüncene bak bu tarafta şu fact karşı geliyor dediğinizde artık ben sana karşı gelmiyorum, bak sen kendinle ya da sen vaka analizindeki kısımlarla, bilgilerle çelişiyorsun canım benim me getirmek konu daha iyi olabiliyor arkadaşlarım. Şimdi tartışma aşamasına geçmeden önce durumla ilgili mutlaka esnek fikirler üretin. Yani bir tane on dakika düşünüyorsunuz, okuyorsunuz, bir fikir buluyorsunuz. Sonra ona böyle sıkı sıkı sarılmaya çalışıyorsunuz. Ve herkes işte lider olmaya çalıştığı için, herkes kendi fikrini kabul ettirmeye çalıştığı için krize girebiliyor, kitlenebiliyor sistem. Çünkü kısıtlı bir zamanınız var. Hep uç noktaları da düşünün ya da bu benim fikrime yönelik şu tarz sorular gelirse nasıl cevap veririm bir düşünün ya da ben bu fikri birazcık daha esnetip nasıl biriyle ortak noktada buluşurum? Bunun hangi noktalarını törpüleyebilirim? Hangi noktalarından vazgeçebilirim bu fikrimin tarzında böyle stratejiler belirlerseniz zaten konunun yüzde yetmiş beşini falan adreslemiş olursunuz. Geri kalan yüzde yirmi beşte daha çok aslında soft skill'leriniz, daha çok o attitude dediğimiz davranışlarınız ve hareketleriniz. Onlara da şimdi geleceğiz. Fikrinize ne olur takılıp kalmayın. Bakın fikir değiştirmek ayıp değildir. Yanlış bir fikir ya da eksik bir fikriniz varsa onları geliştirmeye çalışın ve hani böyle illa benim istediğim şekilde olacak. Jüri de görecek ki benim fikrimi herkes altı kişi kabul etti. Ben çünkü liderim, müthişim tarzı ne olur bir tribe girmeyin. Fikrinizi geliştirmek, anlamak, yanlış yaptığınız noktayı görüp onu değiştirip karşı taraf hatta size bunu öğreteni desteklemek bile bir noktada işinize yarayabilir buralarda. Çünkü bir kere yanlış yaptıysanız artık onu bir gol yemişsiniz zaten. O golü çevirmeye çalışacağız. Değil mi? Takılı kalırsak, kitlersek sistemi iyice artık elenir gideriz. Kısıtlı sürede ortak bir bir fikirle sunuma geçeceksiniz. Onun için akışı kitlemeyin arkadaşlar. Kitleyenleri de görürseniz bakın on sekiz dakikamız kaldı. on dört dakikamız kaldı. Arkadaşlar hani biraz daha ilerletelim isterseniz. Gelin ortak bir noktada buluşmaya çalışalım şeklinde sürecini ilerletebilirsiniz. Ben tek siz hepiniz moduna elinizde müthiş bir fact ve herkesin kaçırdığı, işte altı kişi kaçırıyordur bazı noktaları, okumamışlardır. Gerçekten sektörle alakaları yoktur. Ben tek siz hepiniz moduna girmeyin arkadaşlar. Mesela benim Microsoft'tayken en büyük avantajım, ben o ekosistemi bildiğim için, o çözümleri vesaire bildiğim için gerçekten altı kişinin de kaçırdığı bazı noktaları söylemiştim. Ve o noktadan sonra da gruptaki kişilerin bana karşı olan tutumları değişmişti. Çünkü ben gerçekten içeriği bildiğim için, örneğin onlar SharePoint ile OneDrive'ı tamamen birbirine karıştırdığında, bakın arkadaşlar OneDrive böyle SharePoint böyle onu bir noktayı bir orada bir çizgiyi çekelim falan dediğimde karşı tarafın da, yani diğer adayların da bir, tara- bir tık daha saygısını kazanmıştım. Hani böyle bir durumunuz yoksa sadece ben böyle düşünüyorum, ben böyle uygun gördüm gibi fact olmayan öznel sizin e, şeylerinizle, konularla, sübjektif konularla kitlemeyin sistemi.
Biri sizin fikrinize yakınsa, tam aynı fikirde olmayabilir. Onunla kendi kısımlarınızı birleştirmeye çalışın. Böylece kendi fikriniz çok daha iyi bile olsa, daha kötü bir noktaya bile gelmiş olsanız feragat edin. O kişiyi kazanın. Unutmayın. Bir kişi daha kazanırsanız üç oluyorsunuz. altı yedi kişinin içindeyseniz neredeyse yüzde elliyi buluyorsunuz. E bir kişi daha bulduğunuzda dört. Zaten ondan sonra group thinking dediğimiz, hadi ben gruba karşı çıkmayayım, o kadar çıkıntılık yapmayayım tarzındaki tipler de size katılsa bir anda siz o fikrin mimarı, göbeğinde olan kişi olarak ne yapıyorsunuz? Sunum aşamasına geçmiş oluyorsunuz. Kesinlikle ve kesinlikle münakaşaya, ağız dalaşına asla girmiyoruz. Bakın kurum kültürü her ne olursa olsun böyle çıkıntı tipler, herkesle böyle kit sistemi kitleyen, business wise yani iş odaklı, iş bakımından bakmayan konulara, böyle konuyu kişiselleştiren, işte böyle bir ağız kavgasına çeviren kişilerden uzak duruyoruz. Sizi oraya çekmek isteyenler olabilecektir. Çünkü kimse elendiğinin neredeyse farkında oluyor ve çıkıntılık yapmaya çalışıyor. Hani sizi de aşağı çekmeye çalışıyor. Genel bir kaos oluşturup oradan sıyrılmaya çalışıyor. Onun için onları da vakti bahane ederek ilerleyelim deyin. Söz kesmeyin kesinlikle. E, bu taraf çok önemli. Grubun antipatisini kazanmayın. Kimisi de ben liderlik yapacağım diye daha ilk dakikadan itibaren sen şunu yap, sen bunu yap, sen şöyle yap, sen ne düşünüyorsun? Ya o kadar lidercilik oynamanıza gerek yok arkadaşlar. Gruptaki kişilerden çok aptalca ya da çok saçma ya da gerçekten iyi niyetlidir ama o an heyecandan okuyup anlayamamıştır. Fikirler gelecektir. Onları hemen böyle bozmaya çalışmayın. Dediğim gibi ben böyle düşünüyorum ya da işte sen okumadın mı ya üçüncü sayfada böyle bir şey yazıyor gibi demeyin de e, gözden kaçmış olabilir. Şöyle de bir bilgi var fasikülün şu sayfasında şu bölümünde deyip gösterirseniz karşı taraf zaten kendi söylediğinin o factual bilgilerle çeliştiğini görecek ve düşecek. Onun için siz ona yönelik özel bir böyle e, saldırıda bulunmayın ya da öznel görüşlerinizi kısıtlı tutun. Sen böyle düşünüyorsun, ben böyle düşünüyorum tavrına girmeyin. Dediğim gibi daha böyle net bilgilerle karşı tarafı bilgilendirmeye çalışalım ve onu kazanmaya çalışalım. Şimdi sessiz kalan, pısırık kalan, iyi bir fikir üretmediği için böyle bir dövülmüş olan yani resmen bilgilerle kişiler gruptan düşüyor genelde. Onların da düşmesine muhakkak izin vermeyin arkadaşlar. Onların da görüşlerini almaya çalışın. Sonradan onu üç dört dakika sonra mesela tekrar ona bir şey sorun. Tekrar onu da dahil etmeye çalışın. Ona sen ne düşünüyorsun? Bizim fikir sence şu şu noktalardan iyi midir deyin. Mesela onu da gerekirse sizin saflarınıza almaya çalışın. Çünkü o zaten gol yediği için jürinin önünde artık o da kazanan tarafa geçmeye çalışacaktır. Yediği golü çevirmek için ekstra roller almaya çalışacaktır vesaire. Onun için o kişileri de kazanırsanız iyi olur. İşte liderlik sadece öyle alfa karakterde durmak, herkese emirler yağdırmak, sen şunu yap, sen bunu yap, sen sunum hazırla, sen süre tut, sen not al tarzı demek şeyler değil de işte bu konularda arkadaşlar liderliktir. Düşen ki insanı kazanmaya çalışmak ya da onu işte düştüğünde motive edip onun tekrar fikir üretmesine yardımcı olmak da aslında bir gizli liderliktir ve bunlar çok da görünür tarafa geçer. Kurum kültürüne de bağlı olmak kaydıyla tabii ki. Şimdi liderlik için boş bir alan oluyor bazen, bir sessizlik oluyor falan, böyle kimse bir şey söylemiyor oluyor. O alanlarda tabii ki liderlik kalkıp yapabilirsiniz ama ortak liderlik fikrine de sıcak bakın. Yani ben girdiğim mülakatlarda bazen ilk konuşanlardan oluyordum, ilk böyle harekete geçirenlerden oluyordum. Sonra birileri daha özgüven kazanıp, e, özellikle Boğaziçi tayfa hemen böyle bir liderlik yapmaya soyunuyorlardı. Onların okulunda da biraz daha böyle bir kültür pompalandığı için ben hemen izin veriyordum arkadaşlar. Şimdi sen alfasın, ben alfayım, gel savaşalım, bir titan savaşına dökelim işi olmuyor. Ortak liderlik de olabilir arkadaşlar. İlla böyle korumaya çalışmayın o tahtınızı. Bu taht kavgası değil sonuçta. Grubun sizin bulduğunuz, sizin geliştirdiğiniz, desteklediğiniz bir fikirle sunum aşamasına geçmesi de önemli. Hani uyumlu olacağım diye işte böyle aman ağzımızın tadı kaçmasın Ali Rıza Bey modunda da pasif bir şekilde kalırsanız zaten çok bir şansınız olmuyor. Sonuç olarak siz dediğim gibi olayların göbeğinde olmalısınız ama olayların göbeğinde olurken hem ekibi motive etmelisiniz, hem kimseyi geride bırakmamaya çalışmalısınız, hem olası ağız dalaşlarını, münakaşaları, söz kesmeleri önlemelisiniz, hem bir duruşunuz olmalı, hem de bakın tekrar ediyorum, analitik bir yaklaşımla birlikte o vakaya, o fırsata, o probleme, o duruma her neyse güzel yaklaşmış, bir şeyleri atlamamış, bir şeyleri uydurmamış, bir şeyleri varsaymamış ve öğrenmeye çalışmış, analiz etmeye çalışmış bir yapıda olmalısınız. Yani siz zaten o sektöre dair bir fikriniz yoksa, o case'i tam anlamadıysanız, doğru düzgün bir fikirle gelmiyorsanız, sadece böyle birkaç soft skill ile ön plana çıkmaya çalışıyorsanız o da nedir? İtici olabilir arkadaşlar. Bilgi, analitik yaklaşım, güzel bir e, davranış şekli ve onun üzerine gelen soft skill'lerle birlikte siz bunu ilerletmeye çalışın ve dediğim gibi sunarken de siz sunmasanız bile o sunulan fikrin göbeğinde, mimarında, temelinde, işte tam ortasında sizin ve birkaç kişinin belki de ama özellikle sizin olduğunuz da bilinsin jüri tarafından. Bu da çok çok kritik. Yani sadece uyumlular kazanır gibi bir şey. Ee, yani sadece pasifler o tarafta kazanır, göze batmayanlar kazanır gibi bir şey asla yok ki. Tabii bu da kurum kültürüne çok bağlı. Bazı kişiler, bazı kurumlar böyle star kişiliği, daha böyle şovmen kişiliği bazı pozisyonlar için ön planda tutarken kimisi de böyle kişilerden direkt uzak durmaya çalışıyor. Onda da yapacak bir şey yok. Şimdi mülakatta kesin doğru, kesin yanlış yok. Dediğim gibi sizi dinleyen jüriye göre değişebilir. Sizin aldıkları elektriğe göre değişebilir. Kuruma göre değişebilir. Kültür açısından söylüyorum. O pozisyona, o departmana uygun olup olmadığına göre değişir. Siz hayatta o alanda, o işe başvururken uygun musunuz, değil misiniz? Yani doğru musunuz, yanlış mısınız, eksik misiniz, fazla mısınız, çok iyi misiniz, çok kötü müsünüz değil bakın. O arayışa uygun musunuz, değil misiniz ölçülüyor. Lütfen bunu unutmayın arkadaşlar. Herkes her durumda farklı olabiliyor. Farklı, yani bir şirketten elenip ya da on on beş şirkette elenip çok daha onlardan belki yüksek katma değerli olabilecek şirketlerden kabul alabilirsiniz. Kendi kendinize triplere girmeyin. Çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz, dinlediyseniz e, sorularınızı ve düşüncelerinizi videonun yorum kısmına bırakırsınız.
Özellikle de hani biraz yararlandıysanız bile bir ufak bir teşekkür etmeniz bile beni çok motive ediyor. Yorum kısmında özellikle ben sizi buraya kadar dinleyenlerin bir küçük yorumunu, bir kelime bile olsa bekliyorum. Tabii bir sorunuz, öneriniz varsa mutlaka ve mutlaka yapmaya, onları cevaplamaya çalışayım. Aynı zamanda da biz biliyorsunuz mülakat simülasyonları çekiyoruz. Bu işte çektiğimiz daha önceki on iki tane videonun genelde simülasyonlarını da çekiyoruz. Bu tarafta da gönüllü arkadaşlar varsa belki de bir grup mülakatı ve vaka analizi çalışması simülasyonu da çekeriz. Çok güzel olur gençler için. Çünkü anlattığım şeyler şu an teoride kalır ama pratiğe de dökmüş oluruz. Onu analiz ederiz beraber. O konuda da gönüllüyseniz bana yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.